on birinci sorumuz sözel mantık sorusu. İki sınıftan da üçer öğrenci kurslara katıldığına göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Ben size tabloyu çizdim. Ee, siz dillere göre de yapabilirdiniz. Ee, ben kişilere göre önce oluşturdum. Yan tarafa da dilleri yazdım. Şimdi sorumuza bakalım. on A ve on B sınıfında okuyan Oktay, Murat, Yeşim, Fatih, Nuray ve Suna adlı öğrenciler Fransızca, İngilizce, Almanca ve İtalyanca kurslarına yazılmıştır. Dil kursları ilgili bilinenler şunlardır diyor. Her öğrenci iki dil kursuna yazılmıştır. Tamam. İngilizce ve Fransızca kursuna üç, İngilizce ve Fransızca üç, Almanca dört, İtalyanca kursuna da iki öğrenci katılmış. Onu da yazdık. Oktay ile Yeşim aynı dil kursuna yazılmıştır diyor. Herhangi bir şey yapamam şimdilik. Nuray İngilizce ve Almanca kursuna yazılmamıştır diyor. Şimdi herkes iki tane dil kursuna gittiğine göre Nuray İngilizce ve Almanca'ya gitmediğine göre o zaman Fransızca ve İtalyanca'ya gitmiştir. Evet, Nuray'ı yerleştirmiş olduk. on A sınıfından İngilizce kursuna katılan olmamıştır. Şimdilik bununla da ilgili bir şey yapamam. Suna'nın katıldığı kurslardan biri Fransızcadır. Evet, birisi Fransızcaymış, onu da yazdık. Şimdi Fransızcadan bakın iki tane gitti. İtalyancadan bir tane gitti. O zaman Fransızcadan bir tane ve İtalya'dan bir tane kaldı. Şimdi Oktay ile Yeşim aynı dil kursuna gittiğine göre bu İtalyanca ve Fransızca artık olamaz. Mecburen Oktay ile Yeşim İngilizce ve Almanca kurslarına gitmiş olacaklar. O zaman hemen İngilizce'de bakın iki oldu. Almanca iki oldu. Evet. Murat ile Oktay'ın birlikte katıldığı bir dil kursu yoktur diyordu. Oktay İngilizce ve Almanca'ya katıldığına göre o zaman Murat mecburen Fransızca ve İtalyanca'ya katılacak. Evet, bakın İtalyanca gitti. Fransızca da gitti. Elimize iki tane e, dilimiz kaldı. İngilizce ve Almanca. Bir tane İngilizce, iki tane Almanca kaldı. Şimdi Fatih ve Suna kaldı yerleşimler. Şimdi Fatih iki dil kursuna gideceği için her öğrenci iki dil kursuna gidecekti. E, mecburen ne yapacak? İngilizce ve Almanca'ya gidecek. İngilizcemiz de bitmiş oldu. Bir tane Almanca kaldı. O da mecburen Suna'ya kaldı. Bir öncülümüz kalmıştı. on A sınıfından İngilizce kursuna katılan olmamıştır. Demek ki İngilizce kursuna katılanlar e, mecburen e, B sınıfından olacaklar. İngilizce Oktay B sınıfında, Fatih B sınıfında, İngilizce olan Yeşim B sınıfında. Diğerleri ise mecburen üçer öğrenci olduğuna göre soru kökümüzde onlar da A sınıfındadır. Şimdi sorumuza bakalım.
on B sınıfında olanların hepsi Almanca kursuna katılmıştır. Şimdi Almanca'ya bakalım. Evet, on B, on B, on B. Hepsi katılmış. Hatta bir de e, Suna vardı. O da on A'dandır ama bize ne diyordu? on B sınıfında olanların hepsi Almanca kursuna katılmıştır. üç öğrenci var ve hepsi katılmış. Doğrudur. Murat ile Nuray aynı dil kurslarına katılmıştır. Şimdi Murat Fransızca ve İtalyanca, Nuray Fransızca ve İtalyanca. Bu da doğrudur. Fransızca kursuna gidenler arasında Yeşim yoktur. Yeşim'e baktığımızda Fransızca kursuna gitmemiştir. O da doğrudur. Suna'nın katıldığı diğer kurs İngilizcedir. Soru kökünde Suna'nın katıldığı birisi Fransızca diyordu. Diğeri de İngilizcedir diyordu. Suna'ya baktığımızda İngilizce gidemiyor. Hayır. E, mecburen burada olduğu gibi Almanca'ya gidiyor Suna. Onun için doğru cevabımız D şıkkı olacak. on ikinci sorumuz Yunus Emre'nin şiirleriyle ilgili bir sorumuzdu. Aşağıdakilerin hangisi yukarıdaki sözlerden herhangi biriyle ilişkilendirilemez? Evet, dünya gelip geçicidir. Yapılan bir iyilik bile çok işe yarayabilir. Maddi dünya bir şey ifade etmemektedir diyor. D şıkkına bakın. Doğru yola gittin ise, er eteğin tuttun ise, bir hayır da ettin ise birine bindir az değil. Evet, bakın bir hayır etmek, hayır iyilik demektir. Birine bindir. Yani birine bu çoktur, az değildir. Yani yapılan bir iyilik bile çok işe yarayabilir. Bu size göre az gelebilir ama başka birine göre bu çoktur. Onun için bunu D şıkkından bulabiliyoruz. Uş bu söze hak tanıktır. Hak Allah'tır. Bu can gövdeye konuktur. Bir gün olur çıka gide, kafesten kuş uçmuş gibi. Evet, buradan can gövdeye konuktur. Bir gün uçar gide, yani bir gün ölmemizi kastediyor. Dünyanın burada gelip geçici olduğundan bahsediyor. O da e, burasıdır. C şıkkı da vardır. Ne varlığa sevinirim ne yokluğa yerinirim diyor. Yerinirim üzülmek. Aşkın ile avunurum beni seni gerek seni. Burada varlığa ve yokluğa, varlığa sevinmiyor, yokluğa da üzülmüyor. Demek ki maddi dünya onun için hiçbir şey ifade etmiyordur. E, bu da buradan çıkıyor. E, A şıkkında karlı dağların başında salkım salkım olan bulut, saçın çözüp benim gibi yaşın yaşın ağlar mısın? E, bunu yukarıdaki herhangi bir sözle ilişkilendirilemeyiz. Onun için cevabımız A şıkkıydı. Evet, on üçüncü sorumuz noktalama işaretiyle ilgili. Numaralanmış cümlelerdeki noktalama işaretleri ile ilgili aşağıdaki değerlendirmenin hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümledeki noktalama yanlışı iki nokta yerine noktalı virgül getirilerek düzeltilebilir diyor. Evet, iki nokta hemen şurada Türkçeden sonra. Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilimler ile dirsek temasındadır. Şimdi dirsek temasında olan ne dediğimizde Türkçe öznedir. Ne ile dirsek temasındadır? Matematik, fen bilimleri ve sosyal bilimler. Evet. Özneden sonra bakın aynı cümlenin öğesi var.
Ve aralarında virgül varsa bunun gibi buraya biz noktalı virgül getiriyoruz. Evet, bu doğrudur. Ee, ikinci cümlede kesme işareti kaldırırsa noktalama yanlışı düzelir diyor. Türkiye'mizin derken burada mis e, bizim Türkiye'miz, yani birinci çoğul iyelik ekidir ama e, bunu e, şunla karıştırmayacaksınız. Mesela bir tane örnek verelim. Bursa Ovası diyelim mesela. Bursa Ovası'na derseniz ayıracaksınız. Buradaki kural şudur. Bu üçüncü tekil iyelik ekidir. Türk Dil Kurumu diyor ki e, burada olduğu gibi üçüncü tekil iyelik eki varsa kesme işaretiyle ayırın. Onun dışında bir iyelik eki varsa diyor kesme işareti kullanmayın diyor. Yani Bursa Ovamız derseniz kesme işareti kullanmayın diyor. Ama e, Türkiye kelimesinde üçüncü tekil iyelik yok zaten. Onun için e, bu kuralla o kural aynı değildir. Onun için burada kesme işareti kullanmamız gerekiyor. Çünkü Türkiye özel isimdir. Ona gelen eki ayırıyoruz. C şıkkında üçüncü cümledeki noktalama yanlışı gitti sözcüğünden sonraki virgülün yerine noktalı virgülün getirilmesi de düzeltilebilir. Evet, Ali birkaç gün önce memlekete gitti. Burası birinci cümle. Pekmez asma yaprağı getirecek. Bu da ikinci cümledir. E, cümleleri biz sıralı cümleleri virgül ya da noktalı virgülle bağlayabiliriz. Eğer birinci cümlede ya da ikinci cümlede ya da her iki cümlede virgül varsa, evet ki bu cümlede var. O zaman biz bu cümleleri noktalı virgülle bağlıyoruz. Virgülle bağlayamıyoruz. Burada virgül olmasaydı o zaman virgülle bağlayacaktık. Onun için bu da doğrudur. Dördüncü cümledeki noktalama yanlışı soru işareti yerine ünlem işareti getirilerek düzeltilebilir. Bu çocuk çok uslu. Her saat başı bir şeyleri kırıyor. Evet, burada alay etmektir, kinayedir. Onun için e, soru işareti değil, ünlem işareti olmalıydı. E, onun için B şıkkımız doğru cevabımız.